Gaziantep'te üç aracın karıştığı zincirleme kazanın ardından kelimenin tam anlamıyla meydan kavgası çıktı. Kazada yaralanan olmamıştı ama tarafların birbirlerine tekme, yumruk ve kaldırım taşlarıyla saldırdığı kavgada altı kişi yaralandı. Polis on iki kişiyi gözaltına aldı.
Tekme ve yumruklarla saldırdılar. Kaldırım taşlarını söküp fırlattılar. Kaza sonrası ortalık böyle karıştı. Görüntüler dün gece Gaziantep'te kaydedildi. Bir taksi ve iki otomobilin karıştığı zincirleme kaza meydana geldi. Maddi hasarlı kaza sonrası araçtan inen taraflar arasında karşılıklı suçlamalar sonucu kavga çıktı. Tekme ve yumruklarla meydan kavgasına tutuştular. Yerden kaldırım taşlarını söküp birbirlerine fırlattılar. İhbar üzerine polis olay yerine geldi ancak taraflar kavgaya devam etti. Tarafları ayırmakta güçlük çeken polis havaya ateş açtı. Kavgada yaralanan altı kişi ambulanslarla çevre hastanelere kaldırıldı. on iki kişi gözaltına alındı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.